Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu yeni dizisiyle hayranlarını mesletti. Halı Aşk isimli dizide parlayan Elçin Sangu sonra da projelerinde bir türlü beklenen çıkışı gerçekleştirilmedi. Yaşanmayanlarla diziyle çok eleştirilen oyuncu çarpışmada sadece bir oyunculuk sergilemişti. İyi günde kötü günde dizisi 6 bölüm ekranlardan kalabilen oyuncu, şimdi ise Fox TV ekranlarında Yalancılar ve Mumları dizisiyle başrollerinde yer alıyor. Ceyda karakterine hayat veren Elçin Sango yeni diziyle ilk kez hayranlarının karşısına çıktı. Diziyi Elçin Sango için izlediklerini belirten hayranları oyuncunun yeni tarzını ve performansını iyi buldu. Ünlü oyuncu dizi için kızılı olan saçlarını sarıya boyattı. Yeni imajı ile Sinem Kovala benzetilen Elçin Sango, sosyal medyada bu benzetme nedeniyle uzun süredir gündemde kaldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.